Parça parça kalabalığın ortasında nefes saymak sessiz bir direnişe dönüşüyor.
Parçalı dünya aynı, ben dikişi sıklaştırıyorum. Her dikişte bir nefes, her nefesten sonra biraz daha duruyorum. Her dikişte bir nefes, dünyada sesini bir tık kısıyor.
Manşet, mermi, yorum yara. Dil ya bıçak ya merhem, ben merhemden yanayım. Ateşe körükle gitme, diyorum kendime. Öfke seri üretim, sükûnet el işi. Söz ağırsa fasıl olur, hafifse gürültü. Ben her hecede bağlayıp sarıyorum yarayı. Yalnızlık cebimde taş, kalabalıkta da tenhayım. Şakağımın kıyısında nazik bir gözetmen yumuşamayı hatırlatır, aceleyi çözer, itinayı çoğaltır.
Parçalı dünya aynı, ben dikişi sıklaştırıyorum. Her dikişte bir nefes.
Biliyorum kırılganım ve bu zayıflık değil, gözyaşı bazen altyazı hikayeyi anlaşılır kılar. Kayıplarımla tanıştım, isimleri yok, yokluklarıyla çok konuşkanlar. Korkuya kapı aralamam, cesaret ayakkabısını çıkarıp sessizce girer. Tek nefes rüzgar eder, çoğalan nefesler merhameti iklime çevirir. Dışarıdan değil içeriden tutar beni. Düşersem iç sesimle kalkarım, günah keçisi aramak kolay, kendime merhamet zor ama öğretici.
Parçalı dünya aynı, ben dikişi sıklaştırıyorum. Her dikişte bir nefes, her nefesten sonra biraz daha duruyorum. Her dikişte bir nefes,
dünyada sesini bir tık kısıyor.
İyilik kendine özenle kök salar. Oradan çevreye filiz verir. Sonra ufka gölge düşürür.
Yükleri tek tek indirdim, bazısı benim değilmiş. İade ettim, affı ödül sanmıyorum. Kendime tanıdığım yürüyüş mesafesi diyorum. Kızgınlığımı kısık ateşte tuttum, acelem taş gibi oldu, dilim merhem sürdü. Gölge pazarı açık, herkes başkasının kusurunu satıyor. Ben içimdeki çocuğa fiyat biçmiyorum. Su verip yatırıyorum, üstünü örtüyorum. Ayna değil içime açık bir pencere arıyorum. Cereyanı olmayan bir sükun.
Öfkeyi posta kutusunda bekletiyorum. Acele damgası vurulmuş mektuplar en çok hata yapar. Cümlemi kurarken kelimelerin keskin yerlerini kınına sokuyorum. Kını olmayan bıçak sahibini de keser. Bir yere varmak değil, yara yerini şaşırtmadan yürümek. Hızla değil izle anlaşılırım.
Parçalı dünya aynı, ben dikişi sıklaştırıyorum. Her dikişte bir nefes, her nefesten sonra biraz daha duruyorum. Her dikişte bir nefes.
Dünyada sesini bir tık kısıyor. Unutmak değil niyetim, unutma bazen daha çok kanatır. Hatıra dediğin yaranın akıllı kardeşi, kabuk olur kalkınca azar kalsın. Üstüne cümle dikerim, izimi sahiplenirim. Kederi kilitlemem, anahtarı çevirdikçe pas tutuyor. Ben kapıyı yağlıyorum, aç kapa değil aç dinle. Ekranların arası bir karış, kalplerin arası bir ülke. Arayı kapatmanın en kısa yolu ben de kırıldım demek. Kırılganlık kapıyı tokmaklamadan çalar. Kendime merhamet, başkasına makul mesafe. Yakınlık ölçüsü bir adım geri bir adım ileri.
Parçalı dünya aynı, ben dikişi sıklaştırıyorum. Her dikişte bir nefes, her nefesten sonra biraz daha duruyorum. Her dikişte bir nefes.
Parçalı dünya yerinde duruyor.
Ben dikişimi nefsimi,
Mesafemiz daha ekliyorum.
her dikişte bir nefes.
Her nefeste biraz daha adil bir ses. Birlik tek bir notadan çıkmaz. Ama aynı şarkıyı dinleyince kulaklarımız yakınlaşır. Her piş, herkes.